Bunun sebebi ise yani genellikle daha çok TikTok'ta gezinmem ve TikTok'ta takipçilerin daha fazla oldukları için onlara göre videolar çekebilmek. Ama şöyle bir şey var. Artık hani TikTok'ta da YouTube'da da kendi hesabımdan yaptığım BTS'in birkaç videonu atacağım. Hatta bugün 4 belki 6 gelebilir. Bunu bilmiyorum ama öylesine söylüyorum. Takipçilerimiz neden az? Ben bir takipçi. Acaba yine geçti olayı mı? Onu pek anlayamadım. Ama düzeltilmesini istiyorum. Yani eğer annemin telefonundaki hesabı da kullanıyorsanız bu hesabı da kullanmanız gerekiyor bence. Çünkü tabletimdeki hesapta bir sürü videolar var arkadaşlar. Bu yüzden bilmiyorum yani. Artık siz ne diyorsanız. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Zaten sizi seviyorum dediğim telefondaki, yani annemin kendi telefonundaki aboneleri <laughs> diyorum sizi seviyorum diye. Çünkü 12 abonemiz var. Ve bu benim çok sinirimi bozuyor. Yani neden TikTok'ta 45, şey pardon 49 abonem var iken neden YouTube'da 12 abonem var onu anlamıyorum. Ama şunu anlıyorum ki TikTok YouTube kadar kolay yani. YouTube çok zor arkadaşlar. Yani biriniz YouTuber olması için iyice düşünüp karar vermeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten bu aralar pek video çekememenin nedeni de bu. Hani içerik bulamıyorum. İçerik bulamadığım için video çekemiyorum yani. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım bu videomu beğenirsiniz ve bu arada eğer abone olduysanız arkadaşlarınıza ve yakın arkadaşlarınıza ve akrabalarınıza da beni tavsiye edebilirsiniz. Tabii ki de YouTube'u olan ve videoları izlemeyi seven birileri olsun istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.